Faryalı ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya çocuklar.
Ne o çocuklar? Ne çocuklar? Hı? Çağır gelsinler, oturtalım karşımıza, anlatıverelim. Böyle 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 diyelim.
Nasıl? Şimdi mi?
Şimdi moralleri düzeliverir.
Yok. Olmaz öyle şey Faryalı ya. Ay utanırım ben çocuklarımdan. Şimdi nasıl öyle karşılarına geçip de. Yok yok. Olmaz.
Bak ben gelebeğe 1000 kere alın ateşi karşınıza anlatın dedim. Şimdi biz tersini mi yapalım? He? Ele verir dalgını, kendi yutar salkımı. <laughs> Olmaz. Bilmeleri lazım.
Olmaz öyle ikimiz karşımıza alıp filan. Ay, yok tamam ben şey yapacağım. Ben söylerim. Söyleyeceğim yani.
Yıldız. Bu güzel bir şey mi?
Ne güzel bir şey.
Sigara böreği. Kızım kaç bu. Ha?
Güzel olmaz olur mu Faryalı? Dünyanın en güzel şeyi.
Hadi be. Peki bir anne yavrularından dünyanın en güzel şeyini esirger mi? Bak bu çocuklar benim canım. Su geldi geçen gün şurada sarıldı bana. Neredeyse ağlıyordum da gözlerim doldu. Ateş geliyor abi bir akıl ver bana diyor. Koltuklarım kabarıyor. Aklımı kaçıracak gibi oluyorum vallahi. Zor olacak belki ama alışacak onlar da. Saklayalım şimdi bu güzelliği. Olmaz. Bak şimdi başka bir yerden duysalar güvenleri sarsılmaz mı bana?
Ya istemezlerse?
Ya istemezler mi? Bu çocuklar öyle çocuklar mı? Kocaman kalpleri var bunların. Anneleri mutlu olmuş. Onlar mutlu olmaz mı?
Sen şimdi bu akşam güzel bir sofra kur. Kurmuşsun zaten bak. Al ikisini karşına. Oturt. Anlat. Tamam. Yemeğin sonunda ben geleyim. Gözlerinin içine bakayım. Diyeyim ki çocuklar ben annenizi bir ömür sevdim. Bir ömür daha, 5 ömür, 10 ömür daha seveceğim diyeyim.
Ben seninle ne yapacağımı bilmiyorum ya.
Ne yapacaksın? Tamam. Oldu mu? Olur mu? Bu akşam.
Şimdi söyle diyorsun ha?
Söyle diyorum.
Emin misin?
Eminim son kararım.
Yani ne bileyim ben şimdi... <clears throat> Yani ya yine bir şey olursa böyle... Ne bileyim işte... Olmadı çocuklar, öyleyken böyle oldu filan nasıl derim ben şimdi?
Ah be Yıldız'ım. Bir ömür beklemişiz birbirimizi. Ne olacak şimdi? Top ateşi gelse yıkılır mıyız be?
Ama Allah korusun.
Allah da korur, merak etme sen.
Söyleyeyim mi?
Söz ver. Hadi akşama. Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Söz.
Anlaştık. Çok güzel olacak. Geldi zamanı.
Sen nereye?
Süha'ya var bir karın ağrısı sonunda. Bütün gece rüyamda onunla uğraştım. Ah, ne yaptın kız sabah sabah?
Abi ben konuşacaktık ya.
Aa ben onu unuttum bak.
Nasılsın Aslı'cığım?
İyiyim Yıldız teyzeciğim, sen?
İyiyim, iyiyim. İyiyim.
Var mı vaktin abicim?
Kızım sana benim vaktim olmaz mı? Gel. Gel. Yıldız. Unutma.
Tamam.